Herkese merhabalar. Bugün sizlere fırında köfte patates tarifi vereceğim. Öncelikle bir şey söyleyeyim. Ben normalde köfte yaparken baharat kullanıyordum herkes gibi. İçine soğan, işte kekik, karabiber vesaire katıyordum. Ama şöyle bir şey buldum. Selva'nın galeta unu. Baharatlı. Gördüğünüz gibi yazıyor burada. İçerisinde birçok baharat çeşnisi var. Sadece bundan katacağım ben şimdi hani köfte yaparken. İçine soğan ya da başka bir baharat katmayacağım. Daha önce de denedim zaten <laughs> paketin yarısı bitmiş gördüğünüz gibi. Yani çok lezzetli oluyor. Çok beğendim ben bu ürünü. Bulursanız eğer almanızı tavsiye ederim size. Şimdi ilk olarak şöyle bir kaba kıymamızı alıyorum. Daha sonra baharattan tamamıyla göz kararı. Sanırım bir çay bardağına yakın falan oluyor herhalde ya. Birazcık da tuz ekleyeceğim çünkü hani bu baharatın tuzu bana az geldi. Yani pardon, galeta ununun, baharatlı galeta ununun tuzu az geldi. Şimdi bunu bir güzel yoğuracağım. Köfte haline getireceğim. Ve çok azıcık sıvı yağda çok az kızartacağım. Hani böyle kızartmayacağım iyice yani. Birazcık diriliği gitsin diye sadece kızartacağım, şey yapacağım, pişireceğim sıvı yağda. Köfteleri çok az kızarttım. Dediğim gibi yani çok pişirmedim. Biraz diriliği gidene kadar pişirdim. Şimdi diğer malzemelerim nelerdi onları söylemedim sanırım. Halka halka kesilmiş soğan, yine halka halka kesilmiş domates, birkaç diş sarımsak, patates ve biberimiz var. Bir de hani şöyle bir fırın kabım var benim. Her zaman kullandığım klasik. Şimdi bütün malzemeleri, köfte hariç bütün malzemeleri çiğden dizeceğiz. Şöyle soğanları rastgele tepsinin her yerine dizeceğiz. Soğanları dizdikten sonra üzerine patatesleri yine aynı şekilde rastgele serpelim, dizelim. Hepsini dediğim gibi çiğden koyuyoruz. Patatesleri de koydum, sarımsakları da koydum. Şimdi üzerine köftelerimizi dizeceğiz. Köfteleri de dizdikten sonra domatesleri koyalım rastgele üstlerine. Gelecek şekilde şöyle.
Anne.
Efendim oğlum, ne oldu? Yemek yapıyorum ben. Şimdi biberleri de diziyorum. Burada bir tane patates kalmış, onu da koyalım. Üzerine şöyle bir salçalı su hazırladım ben. Sadece işte bir yemek kaşığı kadar salça ve su var içinde. O kadar, başka bir şey yok.
Şöyle her yerine gelecek şekilde dökelim. Suyu ne kadar döküyorum? Çok fazla değil. 2 su bardağından fazla herhalde bu ya. Evet. Hep göz kararı koyuyorum ben. Kusura bakmayın. Bir dahaki yapışımda kesinlikle ölçülü yapacağım. Denemek isteyenler için daha kolaylık olur. Ya şöyle söyleyeyim size. Sadece bakayım kameradan belli olacak mı? Aşağı altta kalan patateslerin suyunu geçecek kadar üzerini geçecek kadar su koydum. Yani böyle tepeleme suyla doldurmadım. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken, bunu yaptık, bitirdik. Hepsini çiğden koyduk. Üzerine yağlı kağıt ya da alüminyum folyo ya da işte bu tepsinin bir boy büyüğü var bende. Onunla ben kapatacağım. Üzerine muhakkak fırında pişirirken kapatıyoruz. Fırınınızı 200 dereceye getirin. İlk yarım saat hiç açmayın. Yarım saat sonra çıkartın, üstünü açın. Bakın patatesler pişmişse çatalla kontrol edin. Tamamdır. Ben şimdi bunu fırına veriyorum. Üzerini başka bir tepsiyle kapatıp. Benim davul fırını olduğu için çabuk pişiriyor. 15-20 dakikaya kadar pişer herhalde. Fırında köfte patatesimiz hazır. Pişti. Duman üstünde sıcak sıcak. Ben şey yaptım dediğim gibi bir ilk 10 dakika üzeri kapalıydı. 10 dakika sonra üzerini açtım. Hani biraz daha böyle kızarsınlar, pişsinler diye. Zaten pişmişlerdi. Dediğim gibi bu davul fırını çabucak pişiriyor. <laughs> Anlamadım ben de niye böyle. Baktım hani pişmiş patatesler falan. Üzerini açtım ki hani köfteler biraz daha böyle kızarsın, suyunu iyice çeksin diye. Siz de ne yaparsınız? İşte bir 15-20 dakika bekleyin. Üzerini açın. Bakın patatesler pişmişse eğer üzeri açık şekilde bir 5 dakikada öyle pişirin ki hani ne bileyim bakın domates mesela hani kızardı. İşte patatesler iyice kızardı. İyice kızarsınlar diye o şekilde de yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok pratik bir tarif. Denemenizi tavsiye ederim. Deneyen herkese afiyet olsun. Hoşça kalın.